Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Samet var. Kapışma yapacağız. Samet'le.
Bugün Konami'nin beleş verdiği 400.000 GP ile KPŞ yapacağız.
Aynen.
Hadi başlayalım.
Hadi başlıyoruz.
3, 2, 1. Bas.
Bakalım ne geliyor.
My Club.
Aga be.
Legends!
Uy, Legend yazdı.
Oha, ilk dakikada Legends gelmez. Yalancı, yalancı.
Aynen lan, Legends geldi lan.
İnanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum.
Kimi veriyor bakalım?
Roberto Carlos.
Yok.
Olabilir.
Olabilir.
Vieira.
Vera sol ayak mı?
Vieira, Vieira. Roberto Carlos.
Uy. O Lori.
Lloris.
3 bekle.
Roberto Lewandowski.
Hepsinin toplamı kaç ediyor ona göre. Bekle. 174 246 gibi bir şey.
Roberto Carlos, seni seviyorum. Sana da çıkacak oğlum kesin bir Legends.
170 mi?
Hadi ikinciye geçelim.
Neyse. Hadi açtık. Şu an sen öndesin.
Ben en çok sevdiğim yani bu kutuda Robert Lewandowski. Bir daha Legends geliyormuş.
Gene aynı adamlar geldi herhalde. Alisson.
Alisson. Bana da bir Alisson.
Sana siyah. İşte bu sarı.
Lan ne yapayım ben?
Tam 1-1 oldu durum.
Kim bu bakayım? Aa, Schmeichel geldi, iyi.
Aa güzel.
Evet, ikinci kutuya geçiyoruz.
3.
Roberto Carlos'u bulduk.
Açtık. Hadi lan.
Yes be, yes.
Ya Legend yazmadı ya yine ya.
Ben şu an öndeyim çünkü Legend'ım var ya. Hadi güzel İtalya bir şey, siyah top.
Olsun bana ne, 1-1. Siyah topa göre. İspanya.
Kim vardı lan İspanya'da? Thiago. Lan.
Sarı ya.
Benimki de aynı. Zelsinki geldi. İyi bir tane. Tamam. Bize en çok bak kırmızılar, bu şeyi söylemedik, açma.
Bu beraberlik.
Kırmızılar 10, şeyler ise
Kırmızı yok ki burada.
aman Legends'ler 10, şey siyahlar 5, en düşükleri de yani şu altın ve gümüş top.
5.
Altın 3, gümüş top 1 puan.
Tamam.
3, 2, 1. Roberto Carlos. Tamam hadi hemen video.
Ya Legend yazmadı.
Geçeceğim ben ya. Geçsem mi?
Tamam sen istersen geç.
Nereye gitti?
Ya bu ne ya?
İspanya. Sen İngiltere mi gitti?
Oha ya. 3 puan.
Oha bu kim ya? Sarı top. O Torres geldi lan. İkinci kutu. Aman kaçıncı oluyor? Bas.
Ya.
Oğlum ilk baştan Legend'i ben nasıl buldum?
Ya bana yazmayacak ki. Bura nere? Portekiz. Ay, aynen Portekiz. Arjantin diyordum.
Olabilir.
Ya gümüş ya.
Oha siyah kim? Firmino geldi.
Firmino mu?
Firmino. Firmino yes. Thiago'ymuş lan.
Evet, Thiago lan.
Oğlum Firmino'ya çok benziyor. Neyse. Tamam ben siyahı buldum, 5 puan. Cepte. Açtım ben yanlışlıkla lan, açtım sandım da bu.
Evet.
Legend geldi.
O geldi işte bu.
Geldi.
İşte bu be.
Geldi sen. Lan nereye gidiyorsun?
En sonunda ya.
Forsberg. Sana da geliyormuş Lewandowski şey. En düşüğünü veriyorum.
Hadi lan. Olsun yine de 10 puan alacağım. Bu kim?
Şey Roberto Carlos değil.
Beckenbauer olabilir.
Yok Gullit veya stoperlerden biri. Bu kim lan?
Beckham'a benziyor da Beckham yoktu değil mi lan?
Beckham yoktu. Wow!
Güzel.
İyi forvetim var.
Ama Haaland'ım var yani. Ne yapayım?
Hiç.
Bekle. Heh.
Dur ben bir taktik oluşturayım, bekle. Ben de şuradan bak en çok sevdiğim Lewandowski ve Alisson. İkisini istiyorum sadece oyun. Hadi Levan. Leva leva leva. 3 2 1.
Hadi lan.
Geçeceğim ben sadece direkt.
Ya gelmedi.
Lan gelmiyor. Batistuta da gelebilirdi sana ha. Lan.
Bana gelen oyunculara bak.
Aha. Ne gelecek? Lan bu ne ya?
Sarı.
Sarı, iki tane de sarı gelmez.
Lan.
2 dakika bir bekleyin, geliyoruz. Ya videoyu durdur. Ya Lewandowski niye gelmiyorsun?
Geldik. Uy lan.
Oo oluyor. Ne yapacaksın?
İnşallah oluyordu.
Haaland yerinden mi? Bir de ben bakayım. Bana olmayacak bence.
Bence 100 olmaz ya. 80-90 olur. Oldu mu?
Ama yok. Şey verir kesin.
Aha.
Ben de kesin o şeyden verecek.
Ya 90 oldu ya. 95 ya.
Aynen. Ya benimki de 70.
Neyse belki bir tane kutu açınca olur.
Yok 90. Aynen belki kutu açınca olur. Uf ya aman neydi? Bekle hemen açma.
Roberto Carlos. Ya bana gitti en düşüğüne yakın birisini verdi ya.
87 Diego Lan mıydı onun adı, bir şeydi.
Hey ya. Patrick Vieira var bir de.
Vieira var. Aynen o da iyi. Bende iki tane Legends var.
Lan sana öbür gün önce Vieira çıktı. Şimdi de Roberto Carlos çıktı.
Oha 100 oldu.
Vay, güzel.
İyi tamam. Ben şimdi Arda şey açar bana Haaland'dan. İnşallah. Yok ya Haaland açmayacağım ya da. Şey açarım. United.
Keşke Neymar verseymiş lan.
Aynen ya Neymar daha iyi.
Bu arada Alisson bana çok da lazım değil.
Hem nasıl çünkü. <laughs>
Aslında aynen lan. Alisson'u yine de dursun yedeklerde.
Aynen yedek kaleci.
Hem bir de 90'lık ya.
<laughs> Kalecime bir şey olur ne olur kırmızı kart yer kaleci.
Şuradan ne açacağım biliyor musun?
İstediğim kutuyu aç.
Buradan açmayacağım. Lan Haaland neredesin?
Sarı civciv açıyor.
Aç. Sen Haaland çıkarmıştın kendine. Önceden benim de vardı ama mor hali değil.
Aynen açtım.
Bak boş ver.
Hadi. Lan ya endi de 2 oldu lan.
Endi de gelmişini. Ama yok lan dursun dursun.
Satma 3 olabilir belki.
Aynen üçüncü de gelirse Lewandowski'miz hayırlı olsun. İnşallah üçüncüyü de alabilirim. Bekle. 3, 2, 1. Açtım.
Ben de hadi.
Hadi Legans, Legans gel.
Legends. Ya değil ya, geçiyorum ben.
Boş ver.
Geçtim. Ya gelen oyunculara gel.
Ya İtalya'yı ne yapayım ya?
Oo. Juventus ne İtalya? 3 tane aynı oyuncun olmuş olabilir ha senin.
Olabilir. Ama belki.
Bekle beni. Bak. Legend hadi.
Son Legend.
Aga be.
Ya. Geç. Zaten Lewandowski'm oluyor sanki.
Oha lan. Oy!
Ya, o Neymar.
Neymar.
Engulu engulu zıppa Neymar. Oha ikimizinki de aynı.
İşte bu lan.
Sadece bir farklı öndesin.
Neymar.
Oha lan bir Lewandowski çıkarmadın en yüksek.
<laughs>
Bana da bir şey çıkmıyor ki.
Ya bana bunlar iyi de bana Legend ver.
Alisson, Neymar. Aynen. Yine Neymar'mış ama gelemez. Olabilir. Lan bura nere?
Oo hocam burası ne neresi?
Yok. Senin gelmişini.
3 tane aynı oyuncumuz inşallah olmuştur lan.
Bas.
Takas yaparız. Bastı.
İnşallah.
Hadi. Ya Legend zannettim. Belki sana gelebilir.
Benimki şey belki.
Juventus'a gitti.
Juventus değil, İtalya. İtalya'da sadece Juventus mu var? Ya hadi şuradan.
Oo!
Kim?
Kim?
Kimmiş? Bu adam da kimmiş? Bana da İtalya'ya gitti lan, bir de aynı adam İbrahimovic.
İbrahimovic.
İyi, ben koyarım eğer varsa. Bok geliyor bana, bok.
Godin verdi. <laughs> Oo Burak Yılmaz.
Oha Burak Yılmaz. Burak Yılmaz.
<laughs> 231 diyordu lan çıkan oyuncular.
3, 2, 1.
İşte 231 tane oyuncum kalmış. Hadi Legend. Ya senin.
Legend. Geçmeyeceğim. Ben bu sefer kapatacağım.
Ya bu kim ya?
Lizarazu ya. Bakayım. Arjantin'e ne gidiyorsun?
Oha lan.
Kim var orada sanki? Kim var?
3-4 kutumuz kaldı bir tek.
Kim? Ben şöyle biraz taktik yapacağım. Sonra Lewandowski'ye tıklayacağım.
Ya abi Lewandowski ver lütfen lütfen.
Bana da bir Roberto Carlos ver ya. Ben çok güzel ölü yaprak çekerim he.
Bana ne çıkmıştı?
Roberto Carlos çıktı sana. Legend'dan.
İki tane şu an Legend'ım var.
Normalde bir tane Legend çıktı. Kattın o da Roberto Carlos.
3, 2, 1.
Hadi.
Hadi hadi Legend lütfen lütfen Allah'ım lütfen lütfen lütfen.
Ya Legend değil ya. Ya Legend değil. Bak kim nereye gidiyor?
Nere olabilir? Benimki Boka.
İngiltere herhalde.
Burası nere? Portekiz'e falan gitti.
Portekiz herhalde. Ya gümüş verdi lan.
Beşiktaş'tan geldi lan bir tane adam.
<laughs> Bana Beşiktaş'tan gelmedi.
Samat da atamazsa. 80 bin.
81 bin.
Son toplar. Ben en sonuncuyu şeyden açacağım.
Kaleci yerlerinden.
Yok SF.
Evet ben olsun.
Benim şey bir gelse. Sattığım.
3 top var. 3 top hakkımız var valla.
Hadi 3, 2, 1.
2, 1. Ya bana bir tane ya 4 BGB yerine bir tane Legend şey mi geliyor ya?
Legend.
Şansa bak ya.
Berat Özdemir ya.
Göttingen Surprise.
3, 2, 1.
3 2 1 bitirişi.
Sana Neymar, Alisson.
31 oldu lan.
Bana ne geliyor?
Ben geçiyorum. Kim? Uy!
Diego. İyi bana da çıkmıştı.
Thiago.
İngiltere. Boş ver dedim King. Allah'ım delireceğim.
Açıyorum.
Ben bunu şeyden açacağım. 30 bin ya.
Tamam.
Ay. Ben SF açacağım bekle.
Senin son hakkın var.
Hı hı.
Benim de.
3, 2, 1 lütfen.
Lütfen Legend. Ya. Hadi kimi veriyor?
Lewandowski ver. Lewandowski ver, başka bir şey verme.
Bari bana Lewandowski ver.
Ronaldo.
İngiltere. Ay.
İtalya.
İngiltere aynı. Bakayım. Ya sarı ya.
Pu 7 yazdı ama şey
Lan Cezal mıydı lan o?
yok.
Ha, benziyordu lan.
Neyse. İyi ben kadroyu kurduracağım ya.
Bekle ya, takas yerine bakak bir.
Aynen ya, bu kulüp evine bir bakak. Neler gelmiş.
Rakamımdan bakabilirim.
Sadece Ndidi var bende iki tane.
<laughs> İki tane endiri.
Hala sana da Manchester City mi atacaksın? Ne yapacaksın?
Bilmem ya. Ben Haaland kutusu açarım yine belki.
Roberto Carlos.
Ya bana bir Roberto Carlos vermedin ya oyun. Senin anasını, senin oyun gibi yapanı öpeyim. Kaleci lazım değildi lan sana bu arada.
Yok lan. Ter Stegen'in yerine koyarım.
Loris.
Belki.
Ter Stegen daha iyi lan Loris'ten.
Ya bir benim düzgün SF çıkmadı ki bana. Böyle siyah top SF.
<laughs> Senin SF'n yok anasını. Bari Burak Yılmaz'ı koy.
Aynen Burak Yılmaz'ı koyayım.
<laughs> Tamam ben bari şu 115'i de açayım.
Bunu da ben açayım.
Lorke kutusundan başlayalım.
Sen açmıştın.
Neyse alan kutusundan. Hadi. Yapıştır bize bir Ndidi. <laughs> Ndidi lazım değil aslında.
Ay.
Ver lan bize bir Henderson ya da Haaland.
Direkt geç geç geç. Geç dedim. Zinchenko iyi sol bek.
Neyse bari. O 77'lik falan vardı herhalde. Onun yerine alırım.
Benimki de aynıydı lan. Ben bir takas yerine bakacağım. Nereden bakılıyordu?
Ben de bakacağım da.
Takım.
Tam Neymar'ımızı oyuna alalım ilk önce.
Of ya.
Kaleciyi almayalım şimdilik.
Oyuncu kartları.
Şunu alalım.
Bence 3 tane yoktur bende aynen.
Thiago'yu alayım mı lan? Neyse aldım Thiago'yu.
Bende 3 tane aynı oyuncudan yok.
Çıkmamış mı?
Hı hı.
Bana bağlı bakayım, bana gelmiş mi?
Ndidi'den 2 tane var ya.
Yok ya, bana da gelmemiş.
Abi benim o kadar şeyim varken niye bana gidip... Ama Ndidi vermesi de iyi.
Bana iki tane aynı oyuncu vermiş olabilir yani bu arada.
Bak bir...
Gözden geçiremiyorum bakayım.
Yok. Sana da mı vermemiş aynen.
Bana hiçbir şey vermemiş lan. Lan bana aynı oyuncu diye bir şey vermemiş Samet. 46 tane oyuncu mu vardı lan benim?
Benim sadece Ndidi hariç diğerlerinin hepsi tek.
Benim iki tane aynı oyuncum da yok.
Aslında bu güzel oldu her şey. Niye biliyor musun? Çünkü hani böyle Roberto Carlos falan çıktı ya.
Ya bana niye çıkmıyor, sana çıkıyor ya, böyle bir şey mi olur lan?
Sana love çıktı love.
Lavı ne yapayım ben?
Ama biz kimin kazandığını ölçemedik ki.
Hocam en çok bak. Şuna bak. <laughs> Takım yeri dolmuş, takım yeri.
Ben onların hepsini satacağım.
Takım yeri doldu. Ondan sonra hemen yedeklerini alıyoruz.
Takımım. Kaç tane oyuncum varmış?
Tabi Dembele'yi de yedeğe alalım.
Oha 72 tane.
Oha. <laughs> Hepsini toplama.
Evet.
Sonra şu Luis Alberto'yu da koyayım.
Depayı da sileceğim. Burak Yılmaz.
Lahya da şey alayım mı?
İbrahimovic'i şeye al. Lav'ı da aynı şekilde yap.
Lan ikisini nasıl alayım? Yer yok boş. Mesut Özil'i bırakmam lazım o zaman.
Ha iyi o zaman Mesut Özil'i bırak ya.
Mesut Özil'i de bırak. Anca forvet mi dolu lan burası bakayım. 4 tane forvet dolu.
Benimki full kale doluydu.
Benim 4 tane forvet dolu arasında. Bu ne?
Ne dedi ne dedi?
Ndidi.
Dede mi dedi?
Belhanda'yı silme. Silmem mal mıyım? Tokos. Ya ben full DOS falan kullandığım için 9'u da silmem gerek.
Takım gücüm 3000 oldu lan. Hiç gerek. Bak gram bile şey yok ya. Bakayım. Benim 68 oyuncum var. Neyse arkadaşlar ben oyuncularımı satmayacağım.
35 tane oyuncu. Ben satacağım, bakayım kaç veriyor.
Sat.
20 25 bin.
20.000.
Satsam mı?
Ben de bir satayım bakayım.
Bence satayım ya. Sattım gitti lan. Evet 25 bin GP yeniden oldu. Açsam mı? Açayım açayım mı? Ondan da Legends. Aa lan senden mi King çıktı? Bana da çıktı.
Şunları şey yapalım.
Mesela şeyden böyle satabilirsin diyeceğim ama boş ver.
Kaç para edecek ona göre.
26 bin. 35 tane seçebiliyorsun sen de. Benim 72 idi, 48 tane oyuncu oldu.
Hocam sizi ne yapayım ben ya? Bir gidin ya.
Ahmet. Ahmet'miş lan. Ne dedi ne dedi?
Ahmet Kaya dedi.
Dağlar bize zor.
23.
Olur sat.
Satayım mı lan?
Sat.
Ay nasıl çıkabilir de neyse. Oh.
Hadi yine beraber açak.
Videoda 6 dakika oldu lan. Neyse bir şey olmaz.
16 mı?
He.
Oğlum ne olmuş? Bekle. Hemen şöyle leva. Ya Legends Batistuta isterim.
Neyse satalım. Sattım.
Legends hiç başta istemezdim mi? Ama bak.
Ben bu videoya montaj yaparım.
Stoper olmaz. Stoper hiç istemiyorum.
10 video 10 dakika falan yaparım lan.
Bak Batistuta'yı istemem.
17 dakika ne?
Fernandes isteyebilirim. Benzema istemem. Sonra
Lan bana gitti. Lan bari bana Gullit verseydi.
hadi.
Bir şey verseydin.
3, 2, 1
Son kutudan Legend.
veriyormuş. Olabilir.
Vermez ki. Aga be.
Hadi gel.
Sana versin ya. Bir tane daha aynı oyuncu geliyormuş.
Kapatıyorum. Gel ama belki
Yo İngiltere. Geç.
benimkine İngiltere'ye gitmiş. Fernandes.
Uy Bruno Fernandes.
İsterim demiştim, geldi. Geldi geldi, Oğuz'a geldi. Sol açık Idris'i.
Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bu videoya bir sürü like istiyorum. O kadar.
Çok çok da güzel oyuncularım.
Roberto Carlos için.
Tamam da çok da güzel oyuncu vermedi.
Lan ben keşke bazı oyuncularıma antrenör yapsaymışım. Roberto Carlos'a basardım. Malım ben ya.
Ben Anderson'u niye satıyorum? Bakayım belki şunlardan da bir 25-20 falan verir.
20 bin verirse olur. Şimdi dur antrenörüm vardı benim.
12 binlik bir de 5 binlik. Aman şey binlik. Sen söyle.
Bakayım. 16 mı? Değmez. Gram da değmez. Neyse arkadaşlar, 44 oldu oyuncularım. Neyse bu videoluk bu kadardı.
Lobak.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bunun devamı belki gelebilir. De hiçbir şey vermeden olsun ya.
Yapacak bir şey yok oğlum.
Aynen. Neyse belki bir daha gelir, bir daha 40 bin falan verirse, çok puan verirse bir daha çekeriz videosunu.
Kaç olur ki?
Abone olup like at.
Veya biriktiririz 91.
Aynen.
Veya biriktiririz.
Abone olup
Ona göre açarız. Böyle bir 100 bin.
aynen. Neyse abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.